Dostlar, hepinize esenlikler. Bugün sizlerle beraber Forex serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki her hafta Cuma günü saat tam 17'de YouTube Lord Kripto kanalında sizlere tamamen ücretsiz bir şekilde Forex'i öğretiyorum ve yeni bir video yüklüyorum. Neden böyle bir şey yapıyorum? Abi bilen adam kendisi zaten yapar ve bu işten para kazanır. Eğitimlerini fahiş fiyatlardan satmalarına gerek yok. Udemy'ye bakıyorum, adam sadece bir seri eğitim için 500 dolar istemiş. YouTube'a giriyorum bakıyorum, adam bir seri eğitim için yaklaşık 15.000 TL katıl üyeliği istemiş. Çok saçma fiyatlar, gerek yok böyle şeylere. Ve ben sözüm söz dedim, sizlere öğreteceğim. Bugün Forex serimizin ikinci videosundayız. Serimizin ilk videosunda sizlere hangi borsayı kullandığımı ve bu borsada hangi paritelerde işlem açtığımı, Forex'in ne olduğunu ve nasıl uygulandığını sizlere anlattım arkadaşlar. Ve çok da güzel Forex'e giriş videosu oldu. Bugün çekeceğim video Forex serimizin ikinci videosu ama gerçekten de çok önemli bir konuya bu videoda değineceğim. Çünkü bu video içerisinde hangi pariteye işlem açman gerektiğini şu anda anlamış olacaksın. Çünkü bir önceki videoda bunu anlatmadım arkadaşlar. Bu videoya sakladım her şeyi. Çünkü gerçekten de önemli bir konu olduğunu düşünmekteyim. Taş çatlasın 8 dakika olacak. Bu yüzden başından sonuna kadar kesinlikle izle. İnternette aratırsan bulamazsın. Çünkü hepsi paralı. Udemy'de parayla satıyorlar. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu yüzden elinizden geldiğince elinize kağıt kalem alın ve yazı yazmaya başlayın. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Forex'te 3 tane dal var. Hatta ana dal diyelim, daha iyi anlarsınız. Bunlardan bir tanesi majör Forex, bir tanesi minör Forex, bir tanesi de egzotik Forex. Şimdi benim genel olarak da kullanmış olduğum, hatta hep kullanmış olduğum ve o ana daldan işlem açıp da ay içerisinde net bir kar almış olduğum paritelerin bulunduğu yer majör Forex. Zaten sizlere de kesinlikle işlem açarsanız eğer majör Forex dışında başka bir ana dalda işlem açmanızı istemem, tavsiye de etmem. Çünkü majör Forex'in hacmi biraz daha ortalama yükseklikte ve volatilitesi diğer ana dallara göre daha da düşük kalıyor. Bu yüzden çok rahat bir şekilde direnç bölgelerinden, destek bölgelerinden shortlayıp longlayabiliyorsunuz. Yani kısa pozlar, uzun pozlar açabiliyorsunuz. Zaten copy trade'de beni takip edenler fark edecektir. Geçen hafta girdiğim işlem hala eksi 1'de. Hiçbir zaman eksi 10'u, eksi 20'yi görmedi. Ve her zaman da artı 15'te, artı 20'de kapattığım işlemler. Hatta bazen abartıp da artı 60'lara kapattığım işlemler bile olabiliyor arkadaşlar. Peki nedir bu majör forex'ler? Majör forex, bakın buraya yazdım. Lütfen elinize kağıt kalem alın, bunu yazın. Euro ABD doları, yani Euro USD, İngiliz sterlini ABD doları yani GBP USD, ABD doları ve Japon yeni yani USD JPY, USD CHF yani İsviçre frangı, AUD USD yani Avusturya doları ve ABD doları, NZD USD Yeni Zelanda doları ve normal ABD doları, yine ABD doları ve Kanada doları, bu da yine kullanmış olduğum paritelerden bir tanesi. Bir de arkadaşlar Minor Forex var. Minor Forex'i çok kullanmıyorum. Açıkçası belki de Minor Forex'te en son 6 ay önce falan işlem açtım. Minor Forex'te yine ne arkadaşlar biliyor musunuz? USD'nin bulunmadığı pariteler. Ama ben yani AB doların bulunmadığı bir paritede işlem açmayı tavsiye etmiyorum. Gerçekten de yanlış sonuçlar verebiliyor işte destek ve dirençler. Bunun çok bariz bir örneği Euro Yeni Zelanda parasını görürsünüz zaten. Euro Yeni Zelanda arasındaki o yükselişi kimse tahmin edemezdi. Bir anda dehşet bir yükseliş oldu. Ne oldu sonra? Bir anda pat diye aşağı düştü. Yeni Zelanda'nın paritesi daha da yüksek geldi ve insanlar çokça stop oldular. Bu yüzden asla minor forex'i önermiyorum arkadaşlar. Ne dedim sizlere? Yani içerisinde USD bulunmayan bütün pariteler minor forex'tir. Bir de egzotik forex'ler var. Egzotik forex'ler en tehlikelisi. Bakın en tehlikelisi ve en pahalısı. Egzotik forex'ler de ne biliyor musunuz? Atıyorum size USD, içinde USD bulunan USD TRY mesela. Yani USD Türk lirası mesela. Bu bir egzotik forex'tir. Egzotik bir paritedir. Aynı zamanda mesela atıyorum size USD işte Tanzanya doları mesela, bilinmeyen. Hani bu tarz egzotik yani karışık paritelerde yine hem volatilitesi yüksek, baya baya Bitcoin kadar yüksek volatilitesi var arkadaşlar, şakasız bu arada. Hem de yani çok fazla aracı kurumlar fee kesiyor. Yani egzotik forex, egzotik anadal'la asla işlem açmadım bugüne kadar. Bir kere zaten açtım merakımdan sadece. O da bin pişman oldum. Çok fazla stop ediyor. Vallahi kazandırmıyor ve dehşet bir şekilde de senden fee kesiyor. Komisyon kesiyor. Bu yüzden aracı kurumlarda özellikle asla egzotiklerden işlem açmanızı önermiyorum. Ben elinizden geldiğince majör forex yani şunlar dışında işlem açmanızı önermiyorum arkadaşlar paritelerde. Zaten beni takip edenler bilir. Şu anda bunların çoğu neredeyse işlemdeyim. Hemen gelin onu da anlatayım. Muhtemelen aramızda yeni katılan arkadaşlarımız var. Hemen onlarla da bir tanışalım. Arkadaşlar merhaba. Ben Lord Crypto. Yaklaşık 10 yıldan beri bu piyasanın içerisindeyim. Benim temelim Forex'ten geliyor ama zenginliğim kriptodan geliyor arkadaşlar. Yani zamanında Bitcoin'lerimizi aldık. Bir anda yükseldi. Ben de anlamadım yani. Bitcoin bir an bizi şaşırttı. Beklemiyordum bu kadar açıkçası. Sonra parayı vurdum, yükseldik, gittik. Şimdi dostlar anlatıyorum olayı. Benim videomun hemen altında sabitlenmiş yorumda bakın Forex Copy Trade adresim bulunmakta. Yani benim işlemlerimi Forex'te kopyalamak isteyip para kazanmak istiyorsanız bakın buradaki linkten geliyorsunuz. Bakın burada link var. Geliyorsun, bu linke tıklıyorsun. Linke tıklayıp kayıt oluyorsun. KYC onaylıyorsun ve arkasından Copy Trade'e geliyorsun.
Bakiye yüklüyorsun. Yani kendini riske atmayacağın bir bakiye at buraya, tamam mı? Ya riske atma. O paran riske gir. Ya paran senin için kafandan çıkmış bir para olsun. Anlıyor musun? Arama yerine Mercedes yaz kardeşim. Enter'e bas. Bak burada Enter'e bas. Bak burada standart vadeli yazıyor. Gördün mü? Buna tıklıyorsun. Burada pozisyonlarımı göreceğiz zaten. Benim bunlar şu anda benimle aynı anda pozisyona girenler. Merak etme, bunlar eksi ama bunlar artı olacak zaten. Yani bir haftalık pozisyon bile daha eksi 2'de yani düşün. Öyle bir pozisyon. Öyle riskli şeyler de açmıyorum ben. Buradan geliyorsun, beni kopyalaya basıyorsun. Kendi şeyine, riskini miskini burada ayarlarını yapıyorsun. Benim girmiş olduğum işlemlere senin hesabında otomatik olarak giriyor. Otomatik olarak kar alıp çıkıyor. Bilgin olsun. Güzel bir site. BingX sitesi, Chelsea'nin arma logosu olan güvenilir bir borsa. Yani içerisinde hem Bitcoin hem hisse senetleri hem emtialar hem de Forex'in bulunmuş olduğu gerçekten de muazzam bir borsa arkadaşlar. Ve şu anda gerçekten bu borsayı kullanmaktayım. Sizlere de bu borsayı tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten güzel benim için bir borsa. Hatta buraya girdiğinde bakın hepsini göreceksiniz. Bakın BingX'e giriyorsun. Vadeli işlemler kısmında USD sürekli standart. Biz standart vadeli kullanıyoruz arkadaşlar. Standart vadeli tıklıyorsun. Bak buraya tıkladığında Bitcoin, Forex, hisse, endeks, emtia, meme, bot hepsi bulunmakta. İşlemleri dilediğin gibi kafana göre açabilirsin. Ve benim linkten kayıt olduğunda da çok küçük bir miktarda fee veriyorsun. Aracı kurumlara verdiğin fee'nin belki de %80 aşağısında para veriyorsun. Bu yüzden çok da ucuz bir borsa. Yine altta Telegram linkim bulunmakta. Telegram linki, bu linke tıklıyorsun ve Telegram'a geliyorsun. Burada girmiş olduğum işlemleri paylaşıyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Orada sizleri beklerim kesinlikle. Videoyu beğenmeyi ve Instagram, Twitter'dan beni takip etmeyi unutma. Bu kadar basitti. Şimdi geldik buraya. Bugün sizlere minörü, majörü ve egzotiği öğrettim. Şimdi elinizden geldiğince majör forex'lere yoğunlaşmanız lazım. Ya şimdi diyeceksin ki hocam neye göre işlem açacağız? Abi şimdi Seattle olayı var. Ben bu Bank of Seattle, Bank of Seattle, al söyleyemedim ama bir dakika dur. Bank of Seattle, bunu nasıl Seattle, ulan adını söyleyemiyorum şu anda. Ya ben genelde buradaki verileri çok kullanıp yapıyorum işlem. İzleye bakabiliriz ama onu kullanmanıza gerek yok arkadaşlar. Normal destek direnç, normal formasyonlarla da majör forex'te işlemler açabilirsiniz. Çünkü gerçekten çalışıyor. Yani ciddi anlamda burada price action çalışıyor arkadaşlar. Price action kullanarak da majör forex'te işlem açabilirsiniz. Zaten ben girmiş olduğum işlemleri sizlere burada paylaşıyorum. Bilginiz olsun. Yani sıkıntı yaşamayacaksınız. Bilginiz olsun. Buyurun gelin, bekliyorum sizi arkadaşlar. Hatta geçen paylaşmış olduğum forex işlemi bakın görüyorsunuz burada. Evet, videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki forex videomuzda haftaya Cuma günü saat tam 17'de, o zaman da sizlere uygulamalı bir işlem açacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.